Aman.
Aha, bisepsim koptu.
Abi.
Vallahi koptu.
İyi misin? Allah korusun abi.
Koptu.
Şaka yapıyorsun.
Bak.
Abi.
Ağrı var mı? Ağrı, acı.
Şu anlık yok ama koptu. Koptu.
Yapma ya.
Abi. Hastaneye falan gidelim istersen.
Ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Abi öyle kalır o. Ameliyat olur. Acıyor mu?
Şu an acı yok ama.
Abi içim gitti yemin ederim ya.
Gözüküyor mu videoda?
Gözüküyor gözüküyor. Göstereyim mi?
Göstersene mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bahadır abinin maalesef biceps tendonu koptu. Ben olayın şokuyla saçma salak konuşmuşum, kusura bakmayın. Hani videoda kendimi izleyince sinirlendim yani. Hemen apar topar hastaneye gittik. Antrenmanı bitirdik zaten. Orada film koptu. Hastaneye gittikten sonra röntgen vesaire çekildi Bahadır abi. Hani bunun tek çözümünün ameliyat olduğunu söyledi doktor. Poliklinikten randevu vesaire aldı. İşte o gün nöbetçi eczaneye gidip ağrı kesici alıp gece uyudu. Hani ama onun dışında morarma dışında, hafif bir morarma dışında pek bir ağrısı olmadığını söyledi bana. Yani siz siz olun, curl yaparken ya curl bırak, herhangi bir hareket yaparken doğru formda yapmaya ve doğru ağırlıkta yapmaya dikkat edin. Sizlere söyleyebileceğim en önemli şeylerden bir tanesi bu. İnşallah tez zamanda iyileşir. Kimsenin başına bu tarz sakatlıklar gelmez diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Allah korusun yani. Şimdi antrenman videosuna geçeceğiz. Sakatlık olmadan önce yaptığımız antrenmanı sizlerle paylaşacağım. Bahadır abi de paylaşmamı istedi. Kendisi paylaşabilirsin kardeşim dedi. Sakatlık öncesinde yaptığımız sırt antrenmanını izleyeceksiniz. Allah beterinden korusun diyelim. Hadi antrenmana geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda diğer videolardan hatırladığınız gibi Bahadır abi var. Bahadır abiyle aynı noktada, aynı yerde, aynı idmanı atacağız. Yine bir sırt idmanıyla beraberiz. Bahadır abim sağ olsun beni kırmadı. Birlikte bir idman atmaya karar verdik.
Evet. Ne haber Mesut?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün sırt idmanı atacağız. İlk hareket olarak barfix'e başlıyoruz.
Evet, barfix'i ben istedim.
Barfix'e başlayalım.
Tamam abi.
İlk sen mi çekersin ben mi?
Başlayalım, ısınalım. Başlayayım.
Biraz daha geniş tutuyorum çünkü kanat odaklı daha iyi hissettiğim için. Dar tuttuğum zaman çünkü kanatlarımı pek hissedemiyorum.
Ben şimdi ikinci setime giriyorum. Ben de açık tutacağım ama açık tutunca kanatlara daha fazla yük bindiği için daha çok zorlanıyorsunuz. En azından bende öyle oluyor yani. Sonraki setlerde 5. tekrardan sonra tükendiğim için yerden destek alarak negatifine odaklanıyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Eğer barfix çekemiyorsanız, örnek veriyorum, tekrarda 5. 6. tekrardan sonra tükendiniz diyelim. Yerden destek alarak zıplayıp negatifinde yine kaslarınızı hissedebilirsiniz yani. Bilginiz olsun.
Evet, şu an
Ağır olunca daha zor olmuyor mu barfix? Mesela ben 75-80 kilo arasındayım abi. Sen kaç kilosun?
ben şu an 90-91 arası.
Senin barfix çekmen mi daha zor, benim barfix çekmem mi daha zor?
Kas kütlesine bağlı, bir de tendonlarının alışıp alışmamasına bağlı. Yani uzun seneler boyunca eğer barfix yapıyorsan tendonların ve kasların barfix'e alışmışsa çok rahat yaparsın. Bu kilonun isterse 70 olsun isterse 100 olsun. Önemli olan kasının o harekete alışması, eklemlerinin o harekete alışması.
Abi sen mi bitmişsin, ben mi? Kollarım bitti benim.
Yok, benim de gitti. Ne yapalım, istersen şeye geçelim. Lat pull down'a geçelim mi?
Tamam abi. Yapalım.
Yapalım. Ben bir set daha gireyim, lat pull down'a geçelim ondan sonra.
Tamam abi.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that
Bahadır abi 20'likleri taktı. Kaç kilo var şu an? 30 at.
Şu an 50-100 kilo var.
my way into be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Lat pull down hareketi daha gayet güzel hissettiriyor barfix'ten sonra.
Ben 40-40 basacağım. Bana biraz kalın gelir.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid.
Zaten hep alt çalıştık bugün. Barfix olsun, hep latissimus dorsi çalıştı. Biraz da üst trapez çalışsın ki eşit bir dağılım sağlayalım sırt kaslarında.
Aman.